Bebek, bebek, Safiş. Bebek, güzel bebek. Sen çok güzelsin. Engin. Çok güzelsin sen. Fatoş. Tamam tamam. Hepinize yetecek kadar sevgimiz var bizim. Değil mi? Ah benim masumum. Keşke hepinizin güzel bir yuvası olsa. Gel gel. Muhtar. Sen çok güzelsin. Bağırdı mı size? Ha? Abi size bağırdı mı abi? Abi size bağırdı mı? Ha? Tamam. Öptüm. Buradayım, buradayım, buradayım. Gideceğim bir yere. Gideceğim bir yere. Hadi bakayım mamaya. Hadi bakayım. Gelin bakayım mamaya. Aferin. Gel gel gel. Gel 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 gel. Gel. Aferin. Ne kadar güzel yemek yiyorlarmış ya. Bakayım börekçiler. Sakın sakın böyle kavga etmek yok.
Eskiden e, bir off-road grubumuz vardı hatta. Sonra sonra e, yalnız çıkmaya başladım. Yalnız çıktıkça bu mazlumları fark ettim. O mazlumları fark, fark etmemden dolayı onlara karşı insanlık görevi, görevim olan onlara bakmaya özen gösterdim. Sonra buralara geldi. Evet, doğanın içerisinde fark ettim. Allah'ın beni sadece insan olarak e, beni sadece yiyip içip gezip tozup yatayım eğleneyim diye veya mal edineyim diye yaratmadığını e, farkına vardım. Ve bu mazlumların da En'am suresinde dediği gibi onlar da benim sessiz kullarım dedi. Bu mazlumlara da insanlık görevimi yapmaya çalıştım. Sonrasında işte her gittiğimde onlara yiyecek götürmeye başladım. Götürdükçe onlar daha çok çoğaldı. Ar- güvendiler bana. Arkadaşları gelmeye başladı. Sonra o, oraya giderken bir yol güzergahım var sonuçta. O yoldakileri fark ettim. Ve gerçekten de bunların bize ihtiyacı olduğunu fark ettim. Ben ilk baştan sosyal medyadan bana destek vermek isteyenler oldu. Ama bu bir egoymuş, bunu kabul ediyorum. Ee, kabul etmedim. Ama sonrasında bir arkadaşımın söylediği bir şey var. O çok doğru bir şey söyledi. Bakın bu bir egoymuş diyorum. Abi işte sana mama göndermek istiyoruz. Niçin kabul etmiyorsun? Ee, ihtiyacım yok dedim. Yani bir iş insanıyım. İhtiyacım yok dedim. İnsanlar güvendiği insanlara destek vermek isteyebilirler. Çünkü ben hiç kötü bir şey paylaşmadım. Ee, güvendiği insanlara destek vermek isteyebilirler. Oradaki mutluluğa, oradaki huzura ortak olmak isteyebilirler. Sen o mazlumlar sadece senin değil, merhamet ve vicdan sahibi olan herkesin sorumluluğundaki muhtaçlar dedi. O yüzden kabul etmelisin dedi. Onu düşününce evet, yani bir de iyilik paylaşıldıkça büyüyor biliyorsunuz. Sonra insanlara sadece mama gönderirlerse, sadece mama, hiçbir şekilde maddi destek zaten kabul etmiyorum, hala etmiyorum. Sadece mama gönderirlerse buradaki mutluluğa, buradaki huzura ortak etmek anlamında e, mama desteği almaya başladım. Ha, yeterli mi? Yetmiyor. Ha, bir şekilde ben de zaten daha çok da fırınlardan e, günlük kalan ürünleri toplayarak hazırlık yapıyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Günde dört beş saat hazırlığım sürüyor. Hepsi küçük küçük parçalara bölüyorum. Sonra bazı e, firmaların öğlen kalan yemeklerini bu mazlumlara getirmeye çalışıyorum. O şekilde besleyip doyurmaya çalışıyorum. Evet, bunlar veteriner klinikteki arkadaşlarım desteğiyle yapıyorum. Ama sonrasında tabii ben de öğrendim uyuza hangi ilaç verilmesi gerektiğini. Atıyorum bir yarası olduğu zaman nasıl bir ilaç kullanmam gerektiğini öğrendim. Hep Gene veteriner destekli ama kendim de tabii ki yapıyorum. Yani mahalle aradaki e, muhtaçlara bakmıyorum. Çünkü onlara bakan gönüllüler var. Doğada terk edilmişlere bakıyorum. Şöyle eskiden her gün geliyordum ama her gün geliyordum. Şimdi artık gün aşırı geliyorum. Artık böyle yaşım da geçiyor. Zaten bedenen de ona çok müsait değilim. Artık gün aşırı bir gün geliyorum, bir gün gelmiyorum. Gelmediğim günler içinde görmüş olduğunuz gibi kuru mamalarını yedekliyorum e, korunaklı alanlara. Sularını bırakıyorum. Ertesi gün onlarla idare ediyorum. Yani bugün normaldeki işte fırınlardan, pastanelerden, yemek sanayinden, e, yemekhanelerden aldığım yemekleri koyuyorum, yediriyorum. Ertesi gün içinde kuru mamalarla idare ediyorlar. Ya içeri girerken bir mutluluk var. Ama dönüşte de bir ayrı bir hüzün var. Onları burada bırakma hüzünü. Zaten birçoğu zaten gördünüz zaten yemekten daha çok sevgiye muhtaçlar. Yemeğe bakmıyorlar. Senin onun başını okşamana, gözündeki çapağı silmene, e, senin sevgine muhtaçları var onun. Onun için koşuyorlar bence. Ama dönüş kötü işte. Dönüşte bir de onları burada bırakıp gitmek var. Dönüşte de aynı şekilde arkandan koşuyorlar. Bu sefer de işte onu bilmiyorsun. Acaba minnet için mi koşuyorlar? Ee, yoksa bizi burada en acısı bu. Bizi burada bırakma diye mi koşuyorlar? İşte onu hiçbir zaman bilemeyeceğiz. Bilmiyorum ama dönüş kötü. Burada şimdi şöyle söyleyeyim. yirmi altı tane benzer noktam var bu şekilde. E, irili ufaklı. Tahminen dört yüz beş yüz civarı e, muhtaç olduğunu düşünüyorum. Tabii sayısını hiçbir zaman saymamız da mümkün değil. Bunların sadece beslenmesi değil, aynı zamanda düzenli olarak parazit ilaçlarının da verilmesi gerekiyor. Biti, pire, pire ve uyuza karşı. Bir de aynı zamanda onların da e, zaten görmüşsünüzdür, hepsinin tüyleri pırıl pırıl. Mahalle ve sokaklarda göremeyeceğiniz kadar bakımlıdır buradaki muhtaçlar. Ha, burada olmalarının tek yani iyi tarafı diyemem, özgürler. Yani birazdan biraz da insan şiddetinden uzaklar. Yani mahalle ve sokaklarda biliyorsunuz bunların başına geleni. En azından burada öyle bir avantajları var. Ama kesinlikle tabii ki böyle bir yerde olmalarını da tasvip etmiyorum. Kesinlikle insanlarla iç içe yaşamalılar. Bahçeli bir evde yaşamalılar. Mahalle ve sokaklarda olmaması gerekiyor. Yol boylarında olmaması gerekiyor. Evet, çeteler halinde mahalle ve sokaklarda da olmamaları gerekiyor. Yani biz hiçbir şekilde e, sokak hayvanlarının öyle olmasını isteyen bir grup değiliz. Hani evet biz hayvanları seviyoruz. Yaradan, yaradandan ötürü seviyoruz. Çünkü yaradan o kadar kusursuz yaratmış ki yani yaratılan hiçbir şey boşuna yaratılmamış bu dünyada. Biz onun farkındayız ama kesinlikle ve kesinlikle mahalle ve sokaklarda da olmamaları lazım. Onlar bize dost olsun diye, bizim bağımızı bahçemizi korusun diye, bize arkadaş yoldaş olsun diye yaratıldılar. Yoksa burada dağ başlarına atılsınlar diye yaratılmadı. Bunların bir amacı var. Her canın yaratılma amacı olduğu gibi. Hiçbir şekilde öyle öz, özel hayatım kalmadı. Hiçbir özel hayatım kalmadı. Tamamen işim ve burası oldu. Artık öyle bir yani off-road yani arkadaşım da kalmadı ki zaten. Yani dışarı çıkabilecek arkadaşım da kalmadı. Çünkü artık öyle bir oldu ki e, burada Ee, insanlardan da biraz kaçış oldu. İsim vermek bir değerdir. Onlara verdiğin değerin göstergesidir. Düşünsenize şimdi çağırırken ne diye çağıracaksınız onu? Bu bir değerdir bence. O yüzden isim taktım. Kızarken de isimle kızıyorum. Severken de bazen tabii ki ister istemez ufak tefek tatsızlıklar, kavgalar oluyor. Bu sefer de isimleriyle Muzo hayır, e, Acun yapma e, veya Safiye gel kızım koş koş koş. E, isim onlara verilen bence bir değer, bence bir değer. O yüzden isim koydum hepsine. Hafızamda tutuyorum yani. İnsan ismi tutamam ama onların ismini tutuyorum. Hepsi biliyor. Safiye hadi atla kızım diyorum, üstüme atlıyor. Muzo sakın diyorum, yapma diyorum. Hemen biliyor yaramazlık yaptığını, ona göre tepki veriyor. Hepsi biliyor. Bakın bizden hiç farkları yok. Aynı bizler gibiler. Ee, gerçekten sevildiklerini de biliyorlar. A- aynı hisler var. Bize çok benziyorlar. Ee, sonra düşünsene bizim gibi acıkıyorlar. Bizim gibi susuyorlar. Bizim gibi canları yanıyor. Ee, bizden daha artıları var. Ee, koşulsuz seviyorlar. Kızsan da seni seviyorlar. Bağırsan da seni seviyorlar. Ee, bağrına e, sıksan da seni seviyorlar. Bakın bizden gerçekten o, o anlamda bizden öndeler.
Oğlum şu ekmekleri şuradan alsanıza. Gözükmüyor sonra. Hareketlerinden anlamışsındır herhalde.